Bizler kendi kendimizin doktoru olmalıyız. Kendi kendimizi eğitmeliyiz. Kendi kendimizde olan o eksikliği, kendimizde olan o nefsani duyguların içerisine girip onları keşfedip en iyi şekilde tedavi etmeliyiz. İçerisinde bulunduğumuz zaman insanın kendisini tedavi etmesi için ve kendisini geliştirip eğitmesi için çok uygun bir zamandır. Etrafımızda görüyoruz, kitaplar var. Etrafımızda kendimizi eğitmemiz için ileri bir seviyeye taşınmış teknoloji var. İnternet çağındayız. İnsanın kendisini geliştirmesi için bunlardan istifade etmesi gerekir. Kitaplar aracılığıyla internetin güzel yanlarını, faydalı yanlarını kullanarak insan kendisini geliştirebilir. Bir doktor düşünün. Doktora bir hasta geldiğinde doktor o hastanın ilk önce hastalığını anlaması için sorular sorar. Ve o sorulardan aldığı yanıt neticesinde o soruları en iyi şekilde araştırır ve o şekilde sonuca gider. Eğer doktor burada yanlış bir tedavi yaparsa o hastanın da yanlış bir şekilde tedavi almasına sebep olur. Daha çok zarar görmesine sebep olur. O yüzden dolayı bizler kendi kendimizin doktoru olmalıyız.